Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz pratik bir börek yapacağız. Tavada ıspanaklı börek gerçekten çok lezzetli ve 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Buyurun malzeme listemize geçelim. Karıştırma kabımızı aldık. Öncelikle bir yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtamızı biraz karıştırıyoruz. Bu arada bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Kullanacağınız peynir tuzluysa tuz eklemeyebilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Bir çay bardağı bu şekilde yeni nesil çay bardaklarından süt ilave ediyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Yarım çay bardağından bir tık az kullanıyorum. Sıvı yağ ekliyorum. Sıvı karışımımı karıştırdıktan sonra bu şekilde 2 dal taze soğanım var. Onu ilave ediyorum. Ve peynirim var. Evdeki kalan peynirlerinizi değerlendirebilirsiniz. Benim bir miktar beyaz peynirim vardı. Ben onu kullanıyorum. Dilediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz. Peynirimi içinde birazcık ezeceğim. Ve ıspanağımı ekleyeceğim. Burada 10-15 adet kadar ıspanağım vardı arkadaşlar. Onları yıkadım, kuruttum. İnce ince doğradım. Ispanağımı da ekliyorum. Ispanağımızı da karıştırıyoruz. İyice karıştırdık. Ispanaklarımızı da ekledik. Şimdi 3 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ve yine elimizi bulaştırmadan çatalla iyice karıştırıyoruz. Ve harcımızı tamamlamış oluyoruz.
Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Tavamızı ocağa alıyoruz. Birkaç kaşık sıvı yağ ekliyoruz. İç harcımıza da sıvı yağ kullandığımız için çok fazla kullanmayacağım. Bu şekilde tavamı yağladıktan sonra ocağımın altını açtım. Ve iç harcımı artık dökebilirim. Şimdi iç harcımızı döküyoruz ve kapağını kapatıp pişirmeye bırakacağız. Harcımızı düzgünce yayıyoruz. Ve bu şekilde pişirmeye bırakacağız. Üzerine çörek otu ve susam serpebilirsiniz. Ispanaklı tavada pratik bir şekilde yaptığımız böreğimiz servise hazır. Çok lezzetli, gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Kahvaltıya şipşak hazırlayabileceğiniz bir tarif. Ispanağınız olduğu zaman bu lezzeti mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.